12. Mukaddime. Lübbü bulmayan kışır ile meşgul olur. Hakikati tanımayan hayalata sapar. Sırat-ı müstakimi göremeyen ifrat ve tefrite düşer. Muvazenesiz ve mizansız olan çok aldanır, aldatır. Zahir perestleri aldatan bir sebep. Kıssanın hisse ile münasebeti ve mukaddimenin maksud ile zihinde mukareneti, vücudu haricide olan mukarenetle iltibas olunmasıdır. Bu noktaya dikkat et, sonra muhtaç olacaksın. Hem de ihtilalatı tevlid eden, ihtilafatı ika eden, hurafatı icat eden, mübalağatı intac eden esbabın birisi ve belki en birincisi, hilkatte olan hüsün ve azamet ve ulviyete ademi kanaattir. Haşa zevk-i fasidesiyle istihfafı nizam etmektir. Halbuki akıl ve hikmet nazarlarında her biri kudretin en bahir mucizelerinden olan hakaik-i alemde olan hüsnü intizam ve kemal ve ulviyet o derece desti hikmet ile nakşolmuş ki, bütün hayalperestlerin ve mübalağacıların hülyalarından geçmiş olan harikulade hüsün ve kemale nispet olunsa, o harikulade hayaller gayet adi ve o adatullah gayet harikulade bir hüsün ve haşmet gösterecektir. Fakat cehli mürekkebin hemşiresi ve nazar-ı sathinin annesi olan ülfet, mübalağacıların gözlerini kapatmıştır. Böyle gözleri açmak içindir, meluf olan afak ve enfüste dikkat-i nazara Kitab-ı Hakim emreder. Evet, gözleri açan yalnız nücumu Kur'aniyedir. Öyle nücumu sakıbedirler ki, cehlin zulmünü ve nazar-ı sathinin zulümatını def ettikleri gibi, ayat-ı beyinat, yedi beyza ile ülfet ve sathiyetin hicaplarını ve zahirperestliğin perdesini parça parça ederek, ukulü afak ve enfüsün hakaikine tevcih edip irşad etmişlerdir. Hem de meylül mübalağatı tevlid eden, beşerin kendi meylini kuvveden fiile çıkarmasına meylan-ı fıtriyesidir. Zira meyillerinden birisi, hayret verecek acip şeyleri görmeye ve göstermeye ve teceddüde ve icada olan meylidir.
Buna binaen vakta beşer nazar-ı sathi ile kainat kaplarında ülfet kapağı altında olan gıday ruhaniyi zevk edemediğinden kabı ve kapağı yalamakla usanmak ve kanaatsizlik ve harikuladeye meyil ve hayalata iştihadan başka netice vermediğinden meyli harikulade ile ya teceddüd veya tervic için meylül mübalağa tevellüd eder. O mübalağa ise dağ tepesinde bir kar topu gibi yuvarlanmakla ta hayalin yüksek zirvesinden lisana kadar tekerlense, sonra lisandan lisana yuvarlanıp giderken kendi hakikatinin çok parçalarını dağıtmakla beraber her lisandan meylül mübalağa ile çok hayalatı kendine toplar, şape gibi büyür. Hatta kalbe değil, belki simahta, belki hayalde bile yerleşemiyor. Sonra bir nazar hak gelir, onu tecrid etmekle çıplak ederek tevabiini dağıtıp aslına irca eder. Hak gelir, batıl ölür, sırrı da zahir olur. Ez cümle bugünlerde bir hikaye buna misal olabilir. Fahir olmasın, zamanı sebavetimden beri üssül esas mesleğim, ifrat ve tefrit ile hakaik-i İslamiyete sürülen lekeleri temizlemek ve o elmas gibi hakikatlerine saykal vurmak idi. Bu mesleğime tarih hayatım pek çok vukuatıyla şehadet eder. Bununla beraber bugünlerde küreviyeti arz gibi bedihi bir meseleyi zikrettim. O meseleye temas eden mesaili diniyeyi tatbik ve tevfik ederek düşmanların itirazatını ve muhibbi dinin vesveselerini def eyledim. Nasıl ki mesailde mufassalan gelecektir. Sonra gulyabani gibi hayalata alışan zahirperestlerin dimaları kabul etmeyecek gibi göründüler. Fakat asıl sebep başka garaz olmak gerektir. Güya göz yummakla gündüzü gece veya üflemekle güneşi söndürmeye ihtimal vermek gibi bir hareketi mecnunanede bulundular. Güya onların zannınca küreviyet-i arza hükmeden dinde çok mesaile muhalefet ediyor. Onu bahane ederek büyük bir iftirayı ettiler. O derecede kalmadı. Vesveseli ezhanı iftiranın büyümesine müsait bir zemin bulduklarından iftirayı o derece büyüttüler ki ehli diyanetin hakikaten ciğerlerini dağdar ve ehli hamiyeti gerdi terakkiyatından meyus ettiler.
Lakin bu hal büyük bir derstir. Beni ikaz etti ki, cahil dost düşman kadar zarar verebilir. Öyleyse şimdiye kadar yalnız düşmanın tarafına bakıp, eldeki elmas kılınçla onların tefritlerini kırardım. Fakat şimdi mecburum, öyle dostların terbiyeleri için onların avamperestane ve ifratkârane olan hayalatlarına o kılıncı bir derece iliştireceğim. Eğer çendan böyle şahsi şeylerin böyle mebahisatta zikirleri lazım değildir, fakat şahsiyette kalmadı. Medreselerin hayatlarına taalluk eder bir mesele-i umumi hükmüne geçti. O zahirperestler emin olsunlar ki, sayileri beyhudedir. Şimdiye kadar böyle avamperestane safsatalar ile bizi cahil bıraktılar. Bundan sonra bizi cahil bırakmakla cehlimizden istifade etmek istiyorlar. Olmaz ve olamaz. Medreseler hayatlanacaktır vesselam. Hem de zahiriyunun efkarını teşviş eden ve hayalatını intizamdan çıkaran sıdkı enbiyanın delaili yalnız harikuladelerde münhasır olduklarını itikad etmeleridir. Hem de Peygamberimizin cümle hali veya ekseriyeti harika olmak itibar etmeleridir. Bu ise vücut müsaade etmediği için mütehayyelatları intizam bulamıyor. Halbuki böyle itikat sırrı hikmet-i ilahiyeden ve hilkat-ı alemde cari olan kavanini ilahiyeye peygamberlerin teslim ve ittibalarından gaflet pek büyük bir gafletin neticesidir. Evet, Peygamberimizin her bir hal ve hareketi sıdkına delalet ve hakka temessüküne şehadet etmekle beraber, peygamber de adatullah'a ittiba ve inkiyad eder. Makale-i Salise'de bu sırra tembih edilecektir. Hem de harikuladenin izharı tasdik-i nübüvvet içindir. Tasdik ise zahir olan mucizatıyla ekmeli vecih ile hasıl olabilir. Eğer hacetten fazla harika olsa ya abestir veya sırrı teklife münafidir. Zira teklif nazari olan şeyde bir imtihandır. Bedihiyat veya bedahete yakın olan şeylerde edna, âlâ ile müsavi olabilir. Veyahut cereyan-ı hikmetin sırrına teslim ve itaate muhaliftir.
Halbuki peygamberler herkesten ziyade ubudiyet ve teslime mükelleftirler. Ey şu perişan sözlerime nazar eden talibi hak! Senin mahiyetinde ekilmiş olan müyulat, şu 12 mukaddimede sükunuyla beraber cereyan eden şems-i hakikatin ziyasıyla neşv-u nema bulup çiçekler açacaktır. Hatime, seyyid olmayan seyyidim ve seyyid olan değilim diyenler ikisi de günahkar ve duhul ile huruc haram oldukları gibi hadis ve Kur'an'da dahi ziyade veya noksan etmek memnudur. Fakat ziyade etmek nizamı bozduğu ve vehme kapı açtığı için daha zararlıdır. Noksana cehil bir derece özür olur. Fakat ziyade etmek ilim ile olur. Alim olan mazur değildir. Kezalik dinden bir şeyi fasıl veya olmayanı vasletmek ikisi de caiz değildir. Belki hikayatın bakırları ve İsrailiyatın muzahrafatı ve teşbihatın mümevvehatı elmas-ı akidede, cevheri şeriatta, düreri ahkamda idhal etmek, kıymetini daha ziyade tenzil ve müteharri hakikat olan müşterisini daha ziyade tenfir ve pişman eder. Hatimenin hatimesi. Bir adam müstait ve kabil olduğu şeyi terk ve ehil olmayan şeye teşebbüs etmek, şeriat-ı hilkate büyük bir itaatsizliktir. Zira şanı odur ki, istidadı sanatta intişar ve tedahül ve sanatın mekayisine ihtiram ve muhabbet ve nevamisine temessül ve imtisal, elhasıl fena fis sanat olmaktır. Vazife-i hilkat bu iken, bu yolsuzlukla sanatın sureti layıkasını tayir eder ve nevamisini incitir. Ve asıl müstait olduğu sanata olan meyliyle, teşebbüs ettiği gayrı tabii sanatın suretini çirkin eder. Zira bil kuvve olan meyil ve bil fiil olan sanatın imtizaçsızlığı için bir keşmekeş olur. Bu sırra binaen pek çok adam meylül ağalık ve meylül amiriyet ve meylül tefevvuk ile mütehakkim geçinmek istediğinden ilmin şanında olan teşvik ve irşad ve nasihat ve lütfu terk edip kendi istibdat ve tefevvukuna vesile-i cebir ve tanif eder. İlme hizmete bedel, ilmi istihdam eder. Buna binaen vezaif ehil olmayanın ellerine geçti. Bahusus medaris bunun ile indirasa yüz tuttu. Buna çare-i yegane, Daire-i vahidenin hükmünde olan müderrisleri, Darülfünun gibi çok devaire tebdil ve tertip etmektir. Ta herkes sevk-i insanisiyle hakkına gitmekle, hikmet-i ezeliyenin emri manevisini meyli fıtrisiyle imtisal edip, kaide-i taksimül amale tatbik edilsin. Tembih, ulûm-u medarisin tedennisine ve mecrai tabiiden çevrilmesine bir sebebi mühim budur. Ulûm-u aliye, maksudu bizzat sırasına geçtiğinden, ulûm-u aliye mühmel kaldığı gibi, libas-ı mana hükmünde olan ibare-i Arabiyenin halli, ezhanı zapt ederek, asıl maksud olan ilim ise tebei kalmakla beraber, ibareleri bir derece mebzul olan ve silsile-i tahsile resmen geçen kitaplar, evkat, efkarı kendini hasredip, harice çıkmasına meydan vermemeleridir.